Toplanın. Beyler.
Ben acaba Yunus'a mı bassam?
Beyler.
Kime basayım?
Soraka'ya bas oğlum.
Bana alsan olur.
Soraka'yı çekeceksin adamların içinden. Basma şimdi aptal ya.
Ya hareket edemiyorum. Bir şey olmaz.
Lane'de lane'de şey yapmak istemiyorum şimdi.
Ticari zeka.
Gözükmüyor o kadar da yaz. Gel. Gel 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 gel.
E açtım.
Gel. Gelin devam edeceğiz. Devam. Aa.
Aha.
Kes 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 kes. Kes kes kes.
Hoppa!
Aha binemiyor.
Aha.
<laughs> Reisin yolunda ya. Şeriat bu.
Yerini bil yani ona göre.
Göremiyorum yine.
Tamam, koridor bende kalacak şimdi.
Aa, karakterim dondu.
Arda heal'ım var. Sen niye?
Niye durdum öyle anlamadım.
Gelene kadar ölmesi lazım. Sonra sen gank atacaksın.
Ölmüş olabilir.
Alırız. Geç istersen şuraya yavaştan.
Göremiyorum. Güzel. Helal. Geliyor ama o.
Aa kaç kaç ama ama.
Tamam tamam iyiyiz.
Ben Ignite diye tutuşur attım ha. Şey pardon. İlk tutuşur diye tutuşur diye şifa bastım.
Ignite diye tutuştur attım. Şifa şifa.
Ama iş yaptı.
Olsun.
Bota gidiyorum. Emirhan can basar herhalde bana.
Geliyorum ben de.
Geldim.
Tıklarını daha girelim.
Aa öldüm.
Altı olsan var ya.
Ee, şey oluyormuş. Ben Yuumi'de mızrak biriktirdim. Adama binince E atsam da yemiyor.
Damlaya damlaya göt olur.
Bir Q'nu alırız oraya.
Mundo içer yok olur.
Q'na.
Minyona çarptı.
At koş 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 Q at.
Aa öldüm.
Aa, ben R basabilirdim. Fark etmedim ya.
Ben de R'ye basabilirdim.
Ha, iyi o zaman.
O
Dedim bu kadar vurmuş.
<laughs> Senin amınıza koyayım amına koyayım o zaman.
basılmaz yani.
Kanka ya zaten alamıyorum adam, bir de gank geliyor ya.
Oğlum bu adam bunu.
Gir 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 buna gir gir buna gir.
Hadi ultim var.
Oğlum.
Ya da oyunu kaybedecekler kanka, siktir et.
Allah Allah.
Göremiyorum Yunus.
Ben de göremiyorum.
Evet anladım onu, fark ettim.
<laughs> Çok var ama benim gelmeme.
Wake up. Wake up.
Yağız ne yapıyorsun?
Ya bu ne ya?
Yağız iyi yemek yemiş ya bu oyun. <laughs> yüz dört milyona kırk milyon.
Ölme ya. O ananı sikeyim seni ya.
Neyse güzel. Helal olsun. Hop!
Yani ultisi hep var kanka.
Ama hop diye bir sikeceğim var ya senin.
Burada bir pezevenk var.
Hazır S S diyecektim, tam buradaymış.
Yani ne yapabilir ki? Ama sen öyle çıkacağını ben hemen şey yapamadım. Göremiyorum.
Atlasana şuna.
Azir S S, Azir S S. Oo sıkıntı Azir S S.
Sıkıntı yok. Sen rahat ol.
Sikecek şimdi, çıkın çabuk.
Azir'i sanki sikeriz gibi geliyor bana.
Hayır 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 her şey duruyor.
Bizim de her şeyimiz duruyor. Aman Emirhan.
Biraz da ya değil.
Oğlum ölürsen seni var ya çocuk sikerim, duydun mu?
Oğlum kestim kestim. Ne biçim konuşuyorsun?
Ben öldüm ben öldüm ya.
Oğlum ben dedim sikeriz. Aa.
Bir tam şey yapalım ya.
Ya karşıda ölümsüz Caster var.
O çek.
Allah Allah.
İçkiler yanmasa.
Ne oluyor?
Yerine koştum durdum hep yanım nefret.
Ne oluyor lan?
Geliyorum.
Lan bu ne dinliyor?
Kanka göremiyorum.
Kardeşim bu özlem şarkı.
Amına kodum. Bunu bana sal, sikerim seni evladım.
Tamam.
Bunu ben alacaktım zaten. Amına kodum çocuk ya.
Karşımda TikTok çekiyoruz Allah Allah.
Siktir git.
Oğlum yanlışlıkla çalmak diye bir şey bilmiyor musun?
Allah Allah.
Şşş Yusuf.
Efendim.
Kanka arıya götön yaptım ben.
Ya Yusuf ya.
Öldün amına.
Araya götü. Oy.
Ey gönlüm sen de sana olan aşkını
Yarrağını siktim. Ne yarrağı yapıyorsun orada? Ha amını siktimin salağı seni.
Oğlum nasıl bir gaysin ya?
Ne yapıyorsun orada?
Nasıl bir gaysin ya?
Ota mı gideyim amına koyayım ben?
Oğlum yarrağımı niye sikiyorsun ya?
Yeni sikeyim.
Tapa mı gitsek? Tapa keseriz o.
Siktir git koridor.
Şu bir Garen'i bir cezalandıralım ya.
Art çok artistlik
Onu sen cezalandırdın ya.
Yağız geliyoruz, onu böyle bir Q yap, onu bir tilt et, o sana dalsın kaçmasın.
yapıyor ya.
Osursun.
Neyse burada kurtlarım varmış ya.
Buna vuran gay.
Şu kurtlarımı bir alayım.
Yağız ben sana ne dedim?
Kurtlarımı bir alayım.
Allah Allah.
Sonra kurbağam gelmiş.
Sorun var mı?
Kurbağamı da alayım.
Ne <gasps> yapıyor, ne yapıyor?
Oğlum beni keser mi?
Kanka.
Allah Allah, ben yine ultimi alabilirdim de adam bir, bir şey yaptı.
Evet iyi yaptın. Valla iyi oynadın ha.
Bizim gitmemiz... Aa.
İyi yaptın ha.
Geliyoruz.
Valla.
Oğlum çalma Talla ya.
Amına kodum.
Allah aşkına gelme, yaptığına bak ya.
Harbiden ya.
Ne?
Git kanka ya, vallahi git ya.
Yukarıdaki wave'i al Yağız. Git şu wave'i al.
Ben şu an aklımdan
Hadi yarram öldü amına koyayım.
Oğlum o o kadar az vurmasa Arda ölmeyecek, ölecek.
Oğlum gel buraya. Hoppa.
Öldü ya, öldü Arda öldü. Kesin öldü.
Oğlum bu adamlar
Niye sur vermiyorlar?
Hazır bu kadar vurursa.
iyi oynuyor ya.
Şuraya yardım edelim ya. Gel gel.
Oğlum redim çıkmış redim.
Vurun kanka. Hop.
Gel şu minyonlara da yardım edelim.
Hadi.
Edelim.
Yok kanka etme. Etme etme. Etme yardım. Etme yardım etme.
Oğlum aldın işte iki tane, daha ne konuşuyorsun?
Ben çıkıyorum ya.
Ya tamam. Al.
Abi şu ne? Şu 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 ne? Şu şu.
Yo ben kü- Aa orada no, orada bir şey oluştu.
Lan bu ne? <laughs> O iyi uçar, ben kaçarım burada.
Kaçın kaçın. Şuna şuna bas şuna bas kaçın artık.
Ama orada bir şey oluştu.
Yok bir şey yok bir şey yok.
Arda gel Arda.
Oğlum bana bana bir şey oluyor.
Biraz gel şey yapalım ya. Jungle'ımız çıkmış keserim. Blue blue.
Ben kestim.
Jungle'ımız mı çıkmış? Hemen geliyorum Tala.
Evet evet bizim bizim.
Hemen.
Ay hemen geliyor.
Hemen geliyorum. Onu Soraka'ya salman lazım olduğunu biliyorsun umarım.
Oğlum almayacağım, manyak mısın? Seju'ya sal amına koyayım. Ne dönecek adam?
Oğlum ya işte.
Allah Yunus benim suçum yok kardeşim.
Ben almayacağım. Suçlu duruma düşmek istemiyorum.
O zaman ben de almayacağım.
Sen al kanka, sen orospu çocuğusun. Sana mesela
Tamam alayım.
<laughs>
Aldım. Bu adamlar ne yapıyor ya soloda?
Tamam.
Biz bitirsek.
Midden bitirelim.
Aynen.
Midden bitirelim. Bende vadi var.
Bende yarak var.
Tamam maç biter.
Vur, vur, vur. Yapıştır yapıştır.
Kanka!
Soraka'yı koru Soraka'yı.
Koruyor mu oğlum işte aldım ultiyi.
Kuleyi al.
Gel can bas.
Seju'yu koru.
Bas bana, bas bana, bas bana. Oh oh.
Hangisi sensin? Lan takıldı. <laughs> Takıldı. Takıldı.
Tanklasın bitirdik oyunu.
Bas bana, bas bana.
Tamam ben basarım sizi tanklayın. Arda tanklamasın.
Hayır, Allah hayır, bas bana.
Tamam basamıyorum artık. Neden?
Heyecan, heyecan, heyecan mı sikerim hep.
Nerede bu yarrak? Hala yok. Ne yapıyorsun amına koydum? Siktir git. Al tutuştur.
Maçı tekrar bakmam lazım. O adam nasıl oraya geldi?
Mal.